Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kafirlerden çıkış ve sura ikinci üfürülüşle alakalı gelen rivayetler. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. يَخْرُجُ الدَّجَّالُ فِي أُمَّتِي فَيَمْكُثُ أَرْبَعِينَ لَا أَدْرِي أَرْبَعِينَ يَوْمًا أو 40 شهرا أو 40 عاما فيبعث الله عيسى ابن مريم كأنه عروة بن مسعود فيطلبه فيهلكه ثم يمكث الناس 7 سنين ليس بين اثنين عداوة ثم يرسل الله ريحا باردة من قبل الشأم فلا يبقى على وجه الأرض أحد في قلبه مثقال ذرة من خير أو إيمان إلا قبضته حتى لو أن أحدكم دخل في كبد جبل لدخلته عليه حتى تقبضه. قال سمعتها من رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam Deccal ümmetimin arasından çıkacak. Ravi onların arasında 40 gün mü, 40 ay mı yoksa 40 yıl mı kalacak dedi, bilemiyorum dedi. Sonra Allahu Teala Deccal'e tıpkı Urve bin Mesud Es-Sakafi'ye benzeyen Meryem oğlu İsa'yı gönderecek. Onun Deccal peşine düşüp onu yok edecek. Ondan sonra insanlar iki kişi arasında hiçbir düşmanlık bulunmaksızın kalacak. İki insan arasında bile düşmanlık olmayacak. Sonra Allahu Teala Şam tarafından serin bir rüzgar gönderecek. O rüzgarla kalbinde zerre kadar iman bulunan herkesin ruhunu mutlaka kabzedecek. Öyle ki onlardan herhangi birisi bir dağın oyuğunda bulunsa dahi oraya girecek. Abdullah dedi ki ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Kale feyebqa şirarun nasi fi khiffeti tayri ve ahlami sibai la ya'rifuna ma'rufan ve la yunkiruna munkeran feyetemesselu lehum şeytanu feyekul ela testecibun feyekuluna fema te'muruna feyemurhum bi'ibadeti l-evthani ve hum fi zalika darun rizquhum hasenun ayşuhum ثم ينفخ في الصور فلا يسمعه أحد إلا أصغى ليتا ورفع ليتا. قال وأول من يسمعه رجل يلوت حوض إبله. قال فيصعق ويسعق الناس ثم يرسل الله أو قال ينزل الله مطرا كأنه الطل أو الظل نعمان الشاك Fetethbutu minhu ecsadun nas thumma yunfakhu fihi ukhra feizahum qiyamun yanzurun. Efendimiz Aleyhisselam geriye kuşlar gibi hafif, yırtıcı hayvanlar gibi bir akla sahip olan, hiçbir iyiliği bilmeyen, hiçbir kötülüğe tepki göstermeyen insanların şerlileri kalacak. Şeytan onlara görünerek, çağrıyı kabul etmeyecek misiniz diyerek onlara verdiği emir üzerine onlar putlara ibadet edecekler. Onlar bu haldeyken rızıkları bol bol gelecek, geçimleri de çok güzel olacak. Sura da üfürülecek, onun sesini duyan herkes mutlaka ona kulak verecek. Sesini duyacak ilk kişi ise havuzunu tamir eden bir adam olacak ve bayılıp düşecek, ölecek yani. Sonra bayılmadı kimse kalmayacak, yani ölmedi kimse kalmayacak. Arkasından Allahu Teala gölge veya yahut çisileme gibi olan bir yağmur gönderecek yahut indirecek. Şüphe eden ravi Numan'dır. Bu yağmurun neticesinde bedenleri yerden bitki gibi bitecek. Sonra sura ikinci bir defa üfürülecek. Ayağa kalkıp bakacaklar ve insanlar şöyle diyecekler. ثُمَّ يُقَالْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ هَلُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ قَالَ ثُمَّ يُقَالْ أَخْرِجُوا بَعْثَ النَّارِ فَيُقَالُ مِنْ كَمْ فَيُقَالُ مِنْ كُلِّ أَلْفٍ 999. فَذَاكَ يَوْمَ يَجْعَلُ اللّٰهُ الْوِلْدَانَ شِيبًا وَذَٰلِكَ يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ. Ey insanlar, Rabbinize gelin. Sonra şöyle denir. وَقِفُوهُمْ اِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Onları tutuklayın. Çünkü onlar sorguya çekileceklerdir. Saffat suresinin 24. ayet-i kerimesi. Sonra cehenneme girecek grubu ayırıp çıkarınız denilecek. Kaç kişi ayıralım denilecek. Her 1000 kişiden 999'u denilecek. İşte o gün yec'alul vildane şibe, çocukların saçlarının ağaracağı gündür. Ve yevme yukşefu an sâkin, o gün incikten açılır ve secdeye davet edilir fakat güç yetiremezler. Kalem suresinin 42. ayet kerimesi. İnsanların dirildiklerinde sıfatlarıyla alakalı gelen rivayetler Ebu Mes'ud, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: El meyyitu yub'athu fi thiyabihi leti kubida fiha.
Ölü öldüğü elbisenin içerisinde dirilir. Yani kefenlenen hangi elbiseyle kefenlenmişse onunla dirilir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ veliye ahadukum ahâhu felyuhsin kefeneh fe innehum yub'asûne fî ekfânihim ve yetezaverûne fî ekfânihim. Biriniz din kardeşinin kefenleme işini üstlenirse onun kefenini güzel yapsın. Zira ölüler kefenler içinde dirilirler ve kefenleriyle birbirlerini ziyaret ederler. İlim ehlinden Resulullah Aleyhisselam'ın el meyyitu yub'asu fî thiyâbihi lletî kubida fîhâ, ölü öldüğü elbisenin içerisinde dirilir sözüyle ameller kastedilmiştir. Ve thiyâbeke fatahhir. Elbiseni temizle, Müddessir suresinin 4. ayet-i kerimesi Allahu Teala'nın buyurduğu gibi onunla kastedilen amellerin düzeltilmesidir. Ölü öldüğü elbisenin içerisinde dirilir. Hadiste kastedilen elbiseler değil, amellerdir. Peygamber Efendimiz'den gelen sayısızca rivayetlerin toplamı şunu anlatmaktadır. Ennen nâse yuhşerûne yevmel kıyâmeti hufaten uraten gurlen. İnsanlar kıyamet günü yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak haşrolunurlar. Fakat hadisin ravisi ölüm vakti gelince yeni elbiselerini istemiş ve onları giymiştir. Eğer bundan kastedilen ameller olsaydı bu elbiseyi giymezdi diyen alimler de olmuştur. Muhakkak Allah en doğrusunu, en iyisini bilendir. Ama anlaşılan kefenler içerisinde ve onlarla ölüler birbirlerini ziyaret ederler. Öyle anlaşılıyor hadis-i şerif. Hadisi zahiriyle almak daha uygun. İlim ehlinden bazıları bu elbiseyle dirilişin sadece kabirden çıkış esnasında olacağını, sonrasında bu elbiselerden soyulacağını söylemişlerdir. Yani anlaşılan onlar kabirdeyken, birbirlerini ziyaret ederken bu kefenleriyle birbirlerini ziyaret edeceklerdir. Ama kabirden çıkarken bu elbiselerin soyutlanmış bir şekilde çıkmaları hadis-i şerife uygun düşüyor. Mahşer yeri hakkında gelen rivayetler, Sehel bin Sa'd'ın rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Yuhşerun nasu yevmel kıyameti ala ardin beyda'a afra'a ke kursatil nakiyyi leyse fiha ma'lemun li ahad. İnsanlar kıyamet gününde beyaz ince undan yapılmış çörek gibi kırmızıya çalan bir yerde toplanacaktır. Orası öyle düzdür ki üzerinde birisine yol gösteren bir işaret bile olmayacaktır. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Sa'altu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kavlihi azze ve cel yevme tubeddelul ardu gayral ardı ve semavat fe eyne yekunun nasu yevme izin ya Resulallah fekale ala sırati. Resulullah Aleyhisselam'a Allah-u Teala'nın şu ayet-i kerimesini okuyup sordum. Yerin başka bir yere, göğün başka bir göğe dönüştürüleceği gün, İbrahim Suresinin 48. ayet-i kerimesi. Sonra ey Allah'ın Resulü, o gün insanlar nerede olacaklar diye sordum. Efendimiz Aleyhisselam sırat üzerinde buyurdu. Yani gök gökle, yer yerle değiştirildiğinde insanlar nerede olacak? Efendimiz Aleyhisselam insanlar sırat köprüsünün üstünde olacaklar buyuruyor. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti. Kalet ya Resulallah vel ardu cemi'an kabdatuhu yevmel kıyame ve's semavatu matviyatun biyeminih fe eynel mu'minune yevme izin kâle ala sırati ya Ayşe. Efendimiz Aleyhisselam'a ey Allah'ın Resulü, yeryüzü bunca genişliğine ve büyüklüğüne rağmen kıyamet günü Allah'ın eli altında olacaktır. Gökler de onun sağ elinde toplanıp dürülecektir. Zümer suresinin 67. ayet kerimesi. Rabbimiz şöyle buyurur. O günde müminler nerede bulunacaklar? Efendimiz Aleyhisselam sırat üzerinde ey Ayşe buyurdular. Mücahid'in rivayeti şöyle dedi. Kâle İbn Abbas'in etedri ma sa'atu cehennem ma sa'atu cehennem? Kultu la. Kâle ecel vallahi ma tedri. Haddethetni Ayşe enneha sa'alet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kavlihi vel ardu cemi'an kabdatuhu yevmel kıyameti ve's semavatu matviyatun biyemini. Kâle kâlet fe eynen nas yevmeizin ya Resulallah? Kâle ala cisri cehennem. İbn Abbas dedi ki cehennemin genişliği ne kadardır biliyor musun? Ben de hayır dedim. İbn Abbas dedi ki evet vallahi bilemezsin. Bana Ayşe radıyallahu anha anlattı. Kendisi Resulullah Aleyhisselam'a yeryüzü bunca genişliğine ve büyüklüğüne rağmen kıyamet günü Allah'ın eli altında olacaktır. Gökler de onun sağ elinde toplanıp dürülecektir. Zümer suresi 67. ayet kelimesi manasını sormuştu. Hazreti Ayşe dedi ki ey Allah'ın Resulü, o gün insanlar nerede olacaklar? Efendimiz Aleyhisselam cehennem köprüsü üzerinde buyurdu. Çünkü Sırat köprüsü dediğimiz şey cehennemin üzerine kurulacak ve oradan düşenler cehenneme düşecek, geçenler de öbür tarafa geçecekler.
İnsanların haşredileceği, toplanacağı yer. İbn Abbas'tan gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnekum mulâkullâhi hufaten uraten muşaten gurlen. Sizler Allah'ın huzuruna yalın ayak, çıplak, yürüyerek ve sünnetsiz olarak varacaksınız. Diğer rivayette Efendimiz Aleyhisselam İnnekum mahşurûne ricâlen ve rukbânen ve tucarrûne alâ vucuhikum. Kıyamet günü sizler yaya olarak, binitli olarak ve yüzüstü sürünerek mahşer yerine toplanacaksınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.